İçin söylüyorum. Çok uzağa, çok gitmeme gerek yok.
Muhtarımızla gezmedim. Ben kendim gezdim.
Ve kendiniz gezmişsiniz.
Kendim gezdim. Evet.
Barınakları görüp neden müdahale edilmedi?
Şimdi o barınakları da müdahale ettik. Oralara da şimdi yok şöyle.
Şimdi müdahale edildi.
Oralara da hayvanseverler atık şey bırakıyorlar. Hayvanlar oraya alışmışlar. Biz orası dahil işte çöp alanın, eski çöp alanın oralarda bu tür yerlere müdahale ettik, ediyoruz. Hatta bizim önceki günkü programımız da orasıydı. Yani olayın vuku bulduğu gece biz oraya ekip hazırladık, oraya geliyorduk. İşte arkadaşlarımız burada. Yani
Bu bir. İkincisi, halkın ve benim en çok merak ettiğim olay şu. Bugün devletimizi temsilen emniyet müdürümüz geldi. Bugün emniyet müdürü gelmemiş olsaydı kimse neden emniyet müdürü gelmedi demezdi. Çünkü devlet temsil ediyor. Bizim nazarımızda tabii ki tırnak içinde siz de devlet temsil ediyorsunuz ama halkı temsilen sizi burada görmek istedik. Dün 16.40'da olay işleniyor.
eyvallah, biz zaten halkın içindeyiz.
Gece 1'de buradaki bütün halk valiliğe yürümeye kalkıyor. Bugün saat 2'ye çeyrek var. Biz rica, minnet, inat ederek sizi buraya getirttik.
Şöyle. Estağfurullah, estağfurullah.
Gerçekten öyle bir durum oldu.
Yok. Arkadaşlar bakın, bizim Başak mahallemizle ilgili yaptıklarımızı söylememize gerek yok. Her mahallede bir şeyler yapıyoruz ama bu mahallelerde doğalgazın gelmesi, asfaltların yapılması, işte okulumuzla ilgili çalışmalar.
Efendim bu lütuf değil ki, olması
Yok estağfurullah,
Sayın
gereken bir şey.
olması gerekir ama
Bu lütuf
Başkanım,
biz buraya şunu söylüyorum.
olarak anlatamazsınız bunu.
Biz buraya zaten her zaman geliyoruz. Halkımızın içindeyiz.
Sayın Başkanım bir şey rica edecektim.
Bu doğalgazla bir şikayetimiz yok ki.
Bir Başak
Yok.
Bizim sokak hayvanlarla bir şikayetimiz var şu
Mahallesi'nde
Onunla da geliyoruz.
anda.
bir Başak Mahallesi olarak burada tek okulumuz olduğu göz önünde, mahallenin dağınık olduğu göz önünde ve burada gereken tedbirlerin olmadığı yollardan tut veya herhangi köpek şeylerinde göz önünde ve ta nereden okula çocuğunu alıp gelip defalarca bu sıkıntıları yaşanmanın dilekçelerin
Şu anda problemimiz o.
Okul yapımıyla ilgili de muhtarım şahit.
önün göz önünde.
Geçen hafta bir hayırseverle biz burada belli bölgelerde okul yapımıyla ilgili bir süreç başlattık. Yani normalde belediyemizin doğrudan yükümlülüğünde değil ama onunla ilgili de bir süreci başlatmış olduk. Yani hepsiyle ilgileniyoruz.
Yeni bir okul yapılacak. Şimdi Sayın
Bir de
Yani hepsiyle ilgileniyoruz.
Başkanım. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim başkanım.
başkanım gelirler, hayvan toplamaya gelirler. Bir de köpek toplamaya gelirler. Gel ben seni götürürüm demeyle olmuyor. Geldi mi kaçarlar. Bunu hani bir sistemi, bir şeyle ana bize.
Şöyle geceleri biz veteriner eşliğinde onları iğneyle uyuşturarak alıyoruz. Uyuşturarak alıyoruz. Her gün 40-50 hayvan alıyoruz. Bazen Erler Mahallesi'nden, bazen Saracoğlu'ndan, İstiklal'den. Yani merkezde bitirdik elhamdülillah. Şimdi sanayi bölgeleriyle taşra mahallelerimiz kaldı. Onları da bitireceğiz.
Başkanım o çocuğu tutan köpek hala da orada.
Şöyle ekiplerimiz burada şu anda. Ekiplerimiz burada şu anda çalışıyorlar.
Başkanım, tehlikeyi minimuma indirmek için mahallenin bir talebi var sizden.
Tabii buyurun, buyurun.
Aynen öyle.
Okul çocuklarımız, burada mahallede oturan çocuklarımız çok dağınık bir mahalle olduğu için ve tek okul olduğu için en azından mahalle içi çocuklardan bilet talep edilmemesi.
Evet. Tamam,
Yürümek durumunda kalıyorlar. Bu çok önemli bir şey.
onu Büyükşehir Belediye'mize iletiyorum. Onu da alacağım inşallah. Tamam mı? Biz sözünü ben Büyükşehir
Sözünü alalım sizden bunu.
Başkanım ben geçen sene böyle bir olayla karşılaştığımda
Belediye'mize iletiyorum. Gerekirse servis alalım. Servis tutalım, çocuklarımızı taşıyalım.
Mahallede otobüs dolaşıyor bilet talep edilmesi olur
ben böyle bir olayla karşılaştığımda başkanım.
Dolaşıyor mu?
yani.
Tamam.
Tamam.
Ben oğlumu okula göndermedim.
Onu yapalım inşallah. Tamam. Tamam. Onu ben söz veriyorum. Büyükşehir Belediye'mize ileteceğim. Çünkü Büyükşehir Belediye'mizin uhdesinde çocuklarımız için onu yapalım.
Bak ben oğlumu okula göndermedim. Böyle bir köpek sorununu yaşadığım için.
Sadece burada değil, yerlerde de aynı sıkıntı var.
Müdürün, bak müdürün sadece göndereceği bir mesajda ikincisi defa şeye göndermişti. Okulun temsilcisine göndermişti. Ve bana ceza kağıdı geliyor. Çocuğu göndermemezlikten dolayı. Gidiyorum müdürü anlat, söylüyorum, müdür diyor ki derdini başkasına anlat. Bir bakıyorum burada köpek barınağı var. Yani can yakılmadan, bir dahaki canlar yakılmadan bunu öncelikle okulsa okul, gereken güvenlikse gereken güvenlik.
Evet. Söz veriyoruz. Tamamını öncelikli olarak
Sadece mahalle adına bunu rica ediyorum.
hep aynı, hep aynı, hep aynı vallahi hep aynı. Hep aynı.
Okula göndermiyoruz mahalle olarak.
Tamam. Onu Büyükşehir Belediye'mizde görüşeceğim inşallah. Bir de bayanlara bir seslenelim.